Şimdi de geldik kardan adamımızın beresini yapmaya. Bunun için öncelikle sarı ipimizle başlıyorum. Ben dediğim gibi bere yapmak için kendinize uygun renkleri belirleyebilir ve onunla başlayabilirsiniz. Ben sarıyı uygun gördüm. O nedenle sarıyla başlıyorum. Ne yapıyorum? Burada 6 tane zincir çekeceğim. Bunun için öncelikle bir tutturdum. Sonra 1, 2, gevşek bırakın bunun önceliğini. 3, 4, 5 ve 6. Gevşek gevşek ördüm dikkat ederseniz. Şimdi ne yapıyorum? İkinci zincirden itibaren 6 tane ama 5 tane sık iğne yapıyorum. İkinci zincirden itibaren 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu yaptık. Şimdi hemen ne yapıyorum? Dönüyorum. 5 tane sık iğne yapacağız ama nereden yapacağız? Arka taraftaki her ilmekten yapacağız. Bunu bu şekilde bakın arka taraftaki ilmeğin bir dalını ele alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine aynı şekilde arka taraftan alıyorum her zaman. Arka taraftaki ilmekten alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da genelde lastik yapmak istediğimiz zaman yapacağımız tekniklerden bir tanesi. Tekrar bir zincir çektim, döndüm. Yine ne yapıyorum? Arka taraftan hep aynı şekilde gideceğiz. Hep zincirlerimizin arka yüzündekinden alarak gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Yani hafif lastikimsi olacak şekilde bunu 60 sıra, yani toplamda toplam olaraktan şu ilk sırayı saymazsak 60 sıra olacak şekilde devam edip geliyoruz. Bunun bir sıra, bunun da iki sıra olduğunu dikkat edin. Yani her dönmemiz 60 olacak şekilde devam edip bitirip gelelim. Evet, kardan adamımızın beresinin lastik kısmını birbirine, iki ucunu birbirine ilmek kaydırma yöntemiyle bağlantı kurdurtuyoruz. Şu şekilde bir bu ilmekten bir karşısındakinin ilmeğinden geçip ve ilmek kaydırma. Buradan geçiyorum. Onun karşısındakinden geçiyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Buradan girdim. Biliyorsunuz toplamda 5 tane ilmeğimiz vardı. Buradan çıktım. Buradan girdim. Karşısındakinden şöyle alarak çıktım ve bunu tamamlamış oldum. Gene bir şeyle, ilmek kaydırmayla burayı yaptım. Kesip bırakıyoruz. Kardan adamımızın beresini yapıyoruz. Bunun için birleştiğimiz noktadan itibaren şu artık yandan gideceğiz. Bir sıra şeklinde yapmak için ne yapıyoruz? Kırmızı ipimizi elimize alıyoruz. Yatay olarak devam etmek için şu tam kavisli, yani şurada ilmek bıraktığımız yerden bir girişimizi yapalım. Direkt ilmeği şuraya da bağlayabiliriz ipimizi. İpimizi bağladık. Birbirine ilintili. Öbürsünü, hatta öbürüne de bağlayalım. Birbirlerine iyice sabitlenmiş olsunlar. Evet, sabitledik. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Ne yapıyoruz? Her ilmeğe birer yarım trabzan yapıyoruz. Yarım trabzanın nasıl yapıldığını göstererek bir yandan da devam edeyim size.
Yarım trabzan, buradan girdim. İlk sık iğnemi başladım. Bir zincir çekeyim. Başına doluyorum. Hemen bir başına ilk ilmeğimizin başına yapıp hepsini üçünü bir çekiyorum. Başına doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğimizden girip üçünü bir çekiyorum. Başına doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğe girip üçünü bir çekiyorum. Şu şekilde başına doluyorum. Hemen yanındaki ilmeğe giriyorum. Çekiyorum. Üçünü bir bu şekilde bu sırayı yapalım ve gelelim. Yarım trabzan dediğimiz olay bu. Bu şekilde tamamlayacağız. Evet. Geldik sıramızın sonuna. Burada ilmek kaydırma ile geçişimizi yapıyoruz ve yeşil ipimize geçiyoruz. Dediğim gibi burada renk size kalmış. İstediğiniz renkle devam edebilir ve yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bir renk şey yaptım. Sadece kardan adamımız beyaz olacak. Onun dışında her şeyinizi kendi isteğiniz, zevkinize göre yapabilirsiniz. Şimdi burada yeşilimize geçiyoruz. Yeşilimize geçtiğimizde kırmızı ipimizi artık kesebiliriz. Yeşilimize geçtiğimizde her bir ilmeğe, yani sık her bir ilmeğin içerisine bir tane olacak şekilde 60 tane yapacağız. Bunu toplamda kaç kere yapacağız? Toplamda 10 kez bu şekilde sıra dönüp gelelim. Evet, yaptık geldik. Şimdi ilk burada belirleyicimizi koyuyorum ve 8 sık iğne bir eksiltle devam ediyorum. Bunu 8 sık iğne bir eksilt yaptıktan sonra bir sırada üstüne tam olaraktan sık iğneler yapılacak şekilde toplam sayımızı 54'e düşürüp geliyoruz. 8 sık iğne bir eksilt, bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Üstüne de bir sıra tekrar 54 tane sık iğne geçip geliyoruz. Evet, bu sıramızı da bitirdik geldik. Şimdi de ne yapıyoruz? 7 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Üstüne de her bir ilmeğe birer sık iğne olacak şekilde toplamda 48 tane sık iğne yapıp bitirip geliyoruz.
Evet, bu sıramızı da bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sırada da 6 tane sık iğne, bir eksilt yapıyoruz ve bunu sıra sonuna kadar tekrar ediyoruz. Üstüne de tam anlamıyla her bir ilmeğe bir sık iğne yaparak toplamda 42 tane sık iğne yapmış oluyoruz ve geri geliyoruz. Evet, bunu da bitirdik. Geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sırada 5 sık iğne bir eksilt yapacağız. Ondan sonraki sırada 4 sık iğne bir eksilt. Ondan sonraki sırada 3 sık iğne bir eksilt. Ondan sonraki sırada 2 sık iğne bir eksilt. Ondan sonraki sırada 1 sık iğne bir eksilt şeklinde yapıyoruz. Ondan sonra da 6 eksiltme yapıp geliyoruz. Evet, bu sırayı da geçtik. Geldik. İlmek ayracımızı çıkartıyorum. Burada sarı renk ipimize başlayacağım. Dediğim gibi renkler konusunda size kalmış. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Tekrar tekrar hatırlatıyorum bunu. Yeşil ipimizi kestim. Sarıyla devam edeceğim. Sarıyla burada zaten 6 tane kalmıştı en son. Dikkat ederseniz her birinin içerisine birer tane gelecek şekilde sarımı geçiyorum. Şöyle bakıyoruz. Şurada bunlar içerisine de toparlayabiliriz. Bir, 2, 3, şöyle şurayı toparlaya toparlaya gideceğim için size bekletiyorum. 6. Şu fazlalıkları keseyim. Şimdi burada 6 tane yaptık. Şöyle. Sonra bunları şey yaparız. Şimdi burada ne yapıyorum? Toplamda 12 tane olması için her bir sık iğneye 2 sık iğne yapıyorum. Yani iki katına çıkartıyorum. Şimdi burada 2 sıra daha 12 yapıyorum. Burada da bir sık iğne, bir eksilt, bir sık iğne, bir eksilt, bir sık iğne, bir eksilt, Bir sık iğne, bir eksilt şeklinde 4 kere gitmiş olduk. Şimdi bu sırada da 4 tane eksiltme yapacağız. Yani şuradan başlayıp ardı ardına 4 kez eksiltme yapmış olacağız. Şimdi de burada ardı ardına 4 kez eksiltme yapacağım. Bir eksiltme, 2 eksiltme, 3 eksiltme ve dördüncü eksiltme. Şimdi tekrar bir 4 eksiltme yapalım. Bir eksiltme. Tabii kapanmaya yakın biraz daha zorlaşıyor işimiz. 2 eksiltme, 3 eksiltme yaptık. Burayı böyle kapatabiliriz. Şimdi ben burada ilmeğimi şuradan şöyle almak istiyorum. İkisini bir ve şöyle içinde çektireceğimiz şekilde bir şeyimiz olsun. Kukuletamızın başı olsun. Evet. Burada en son artık burayı ipimizi içine doğru çekerek kapanışımızı yapacağız. Kapanışımızı yaptık. Evet. Şu şekilde şapkamızın kukuletası da olmuş oldu. Şurada kenarda kalan kısımları çektirerek derleyip topluyoruz. Alıyoruz bunları bir araya. Salkım saçak dolaşmasın diyerekten toparlayalım.
Çektirelim bunları. Ve bunları keserek artık burayla işimizi bitirmiş oluyoruz. Evet. Kardan adamımızın beresi de hazır. Gelelim kardan adamımıza atkı yapmaya. Kardan adam atkısını ben yeşille yapacağım ama siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Bunun için yeşil ipliğimi aldım. Zincirle başlayacağım için zincirimi sabitlemek için şöyle bir ilmek atıyorum. Toplamda 8 tane zincir yapacağım buradan itibaren. Gevşek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ikinci sıradan itibaren dönüyorum. Tam ikinci sıra zincir, ikinci sıraya ikinci zincirden dönüyorum. Bir zincir, bir sık iğne, iki sık iğne, 3 sık iğne, 4 sık iğne, 5 sık iğne, 6 sık iğne, 7 sık iğne şeklinde yaptım. Şimdi buradan tekrar bir zincir çekiyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Muhakkak hepsinin arka tarafındaki ilmeklere batıyorum. Aynı berede gösterdiğim gibi arka taraftakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir zincir çekip tekrar dönüyorum. Yine arka taraftakine batıyorum. Hemen dibinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
Yine aynı şekilde bir zincir çekeceğim. Bu şekilde bitirmek için toplamda 100 taneye ihtiyacım var. 100 sıra böyle yapıp geliyoruz. Evet, toplamda 100 sıra yaptığım atkıyla geri döndüm ve şurada bitirme işlemimi yapıp kesiyorum. Bu da bu şekilde bitti. Bunda ilmeklerini daha ince bir tığ yardımıyla içeriye alarak bitişimi tamamlayacağım. Atkımızın saçaklarını yapmak için şöyle ben tahminen size söyleyeyim. 14-15 santimlik bir ip ayarlıyorum. Bunda atkımıza 8, 8, 16 tane o çapta bir ip ayarlıyorum ve geliyorum. Evet, atkımızın püsküllerini yapmak için bu kestiğimiz ipleri şöyle ikiye katlıyorum. Sonra atkımın bir ilmeğinden şöyle tığımı geçirdim. İkiye katladığımın da tam ortasından alıp şöyle tam ortasından alıp hepsini bir şöyle geçiriyorum. Evet, şimdi de uçlarını şöyle ikiye katlayalım. Tutalım. Belirli yerden itibaren keselim. Ve püskülümüz hazır. Bu şekilde atkımız da evet olmuş oldu.
Kardan adamımızın diğer bölümlerini başka çekimlerde anlatmaya devam ediyorum. Ücretsiz olan aboneliğimize lütfen katılın ve yorumlarınızla beni desteklerseniz mutlu olurum. Hoşça kalın.